Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 10K'ya yakın bir kasamız var. Burada Gates Olympus yani Dede'de oynayacağız. Bugün bahsi yüksek tutacağız. 3200 gibi. Hedef kasayı ikiye katlamak. Umarım başarırız. Şimdiden size keyifli seyirler. Benim için güzel bir oyun olur inşallah. Bakalım. Lütfen videonun sonunda beğeni yapmayı ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Lan dede. Bugün yüzümüze gül lan dede. Bugün yüzümüze gül. Bak bu 9 çarpan böyle oyun sonuna kadar gitmesin. Evet böyle. Bugün yüzümüze gül. Bir müdahale. Bir müdahale daha. Mesela kaldırabilirsin şimdi kolunu. Evet. Kaldırman için hiçbir neden yok. Bak. Kaldır şu kolunu be oğlum. Lan kaldır artık şu kolunu be. Uzat şimdi. Uzat bari. Evet. Uzat. Yok ya, biz de değil, anlaşamayacağız. Kırmızı mı? Kırmızı dışında neredeyse hepsi gelecek. Ver lan kupaları. At iki tane maviyle. Güzel. Hadi oğlum. İki mavi at. Mavi. Evet. En sonunda attım lan mavileri. Oğlum taş da at lan. At lan şu taçı, devam et be. Ver yeşili. 3 tane indir. 3 tane indir.
Oğlum şimdi atman lazım işte bak. Mavi. Güzel. Gelecek ne var bakıyorum yok. Olsun güzel. Ne yapıyoruz? Tamam, bir kademe yükseltelim. Ver iki tane daha yüzük bana. Çok güzel. Sarı da at en köşeden iki tane. Muhteşemsin ya. Hiç beklemiyordum ya. İkiyle devam edersin sandım biliyor musun? Hadi be. Lan ne güzel ekranlar kaçıyor öyle ya. Sen gel artık. Evet. Şimdi kolunu kaldır mavilerle beraber. Uf, yine atmayacak buraya bir şey bak. Oğlum bir tane kırmızıya ihtiyaç var. Bir tane kırmızıya ihtiyaç var lan burada. Şimdi atıyor. İki tane yüzük at. En köşe. Evet. Çok iyisin. Maviler muhteşem. Kum saati gelir mi en köşe iki tane? Geldi. Yeşiller gelir mi? Geldi. Ver lan şunlar. Uf. Taçın güzelliğine bak. Taçın güzelliğine bak. Yeşile devam et. Artık at şuraya bir şey lan. Çarpanı piçe diyorsun köşede ya. Hadi. Oğlum çok güzel. Hadi lan. Lan hadi be oğlum. Lan at lan şuraya. Siktir git ya. Maxwin yapacak el. Ver morları. Ver kupaları ver. Siktir. İşte bu. Ver yüzükleri.
Şuraya bak. Son ellerde atıyor bunu ya. Oğlum oyunun başında niye atmıyorsun bunu? Boş geçme lan. Güzel yeşil gelir. Sonra mor gelir. Mor da verirsin artık. Ne olur bu hali boş geçme. Bakalım. Kırmızıların güzelliğine bak nasıl kaçar. Ver bir tane yeşil. Çok güzel. Mavilerden 3 tane at şu köşe. Güzel. Ver kupayı da 2 tane oraya. Şimdi kaldır kolunu oğlum. Öyle boşa atma. Öyle boşa atma kolunu. Şimdi kaldır. Tabii. Boş ya. Salla gitsin. Şimdi kaldır. Hadi. Lan kaldır kaldır. Mor mu? Yeşil geldi bak. Mordan hala bir tepki yok geldi. Bu da hala kolunu kaldıracak bak. Oyun bitti, kolunu kaldıracak. Ne zaman kaldıracak acaba? Bekliyorum ya. Ne zaman kaldıracaksın ya? Harbi ne zaman kaldıracaksın şu kolunu? Lan daha patlayacak ekran kalmadı be. Harbi orospu çocuğusun sen ya. Bak harbi orospu çocuğusun sen ya. Bak daha yeni 3 atıyor bak. Daha yeni 3 atıyor ya. Mor gel. Morun gelmesi lazım. Mor gelir. Şimdi. Güzel. Yüzükler gelir. Sarı gelir. Kırmızı gelir. Evet. Kaldır şuraya bir 50 lan. 50 yapıştırsan şuraya.
Atayım hepsini ya. Hadi lan. Bir fantazi kuralım. Yarro. Hadi bakalım. Yükselttik ya. Ulan. Atmazsın şimdi. Hadi lan. Ya oğlum daha hangi ekrana atacaksın? Zaten atacaksın 2 lan senin. 2 2. Kolunu kaldıracaksın mı? Yok. Şu anda ekran patlıyor. Neye kaldıracaksın ki? Bekle. Aynen şimdi at. 25 attı. Oğlum hadi lan bir de uzat şunu. Uf. Uzat veya mavileri de ver lan. Uzat veya mavileri de ver lan. Oğlum boş geçme lan. Boş geçme bu ele, evet. Maviler gelir, morlar gelir ama kolunu da kaldır. Kolunu kaldır. Kolunu kaldır lan, kaldır artık ya. Kolunu kaldır. Kolunu kaldır, kolunu. Ya yapma şunu lan. Kolunu kaldır lan. Bunu mu hak ediyorduk ya? Hepsini atalım mı? Hadi hepsini atalım. Evet. Güzel bir başlangıç. Maviler süper. Kaldır bir 5 daha. 5 daha kaldır bu oğlum. Çok güzel maviler gelir. Ama kolunu da kaldırman lazım. Hadi. Hadi kolun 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 kolun. Evet. Muhteşemsin lan sen. Kırmızılar da ver. Kırmızıyı da ver. Kırmızıyı da ver. Süpersin lan. Böyle devam et. Ne olur hadi. Aa, sarılar gitti. Çok güzel. Uzat şimdi. Oğlum ver lan. Mavileri ver. Uzat. Hadi uzat şu kolunu. Uzat lan şu kolunu hadi. Evet çok güzel. Çok güzelsin oğlum. At şuraya 4 tane daha yüzük.
Tek tek at, tek tek at. Ekran patlasın, tek tek at. Yapma be. Hadi şimdi, şimdi kaldır o kolunu. Hadi kaldır o kolunu. Kolun. Ne olur şimdi be. Hadi be oğlum. Evet bu işte. Bu. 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 Aslan ya. At o iki tane kırmızı. Süpersin be oğlum. Hadi. 3 tane mavi. İşte bu lan. Bu. İstediğimizde de bu. Arkadaşlar ben hedefime ulaştım. Fazlasıyla, kat kat fazlasıyla ulaştım. Lütfen videonun sonunda beğeni yapmayı ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden size iyi günler.